Çok enteresan. Buna karşılık o firmanın dosyasından evrak çalınıyor, yakınlardan birine üç milyar euroya veriliyor. bir milyar dolar cebe indiriliyor. Bu iddia bizatihi Recep Bey tarafından bir milyar dolar alındığını söylüyor. Mevzu şu, iki bin yedide, Recep Bey, hazır kaset orada, video orada. Bu iddiaları soruşturman gerekiyor, sen Cumhurbaşkanısın. Bize sövmek, küfür etmek, iftira atmak yerine bu iddiaları sorgula. İktidara yakın Akşam ve Güneş gazeteleri ile ve Kanal yirmi dördün de bünyesinde bulunduğu Türk Medya Grubu'nun sahibi Hasan Teşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ, dün YouTube üzerinden bazı iddialarda bulunmuştu. Yeşildağ, iki bin yedideki Antalya Havalimanı'nın işletme ihalesinde Çelebi Holding'in dosyasından evrak çalınarak devre dışı bırakıldığını ve Erdoğan'a yakın İbrahim Çeçen'in sahibi olduğu I C Yatırım Holding'in kazanmasını sağladıklarını belirtmişti. Yeşildağ, Erdoğan'ın ihaledeki bu sürecin ardından bir milyar dolar aldığını öne sürmüştü.
Akşener, Erdoğan'a Ali Yeşildağ'ın iddialarını sordu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Millet İttifakı'nın İstanbul mitinginde A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Ali Yeşildağ'ın iddialarını sordu. Akşener, Recep Bey Recep Bey. Dün Yeşildağ ailesinin bir ferdi bir kaset yayınladı. O kasette çok enteresan, nasıl hırsızlık yapıldığını anlatıyor. Sen Cumhurbaşkanısın. Bize sövmek yerine sen bu videoyu bir sorgula bakalım. Bu bir milyar dolar kimin cebine girmiş? Ali Yeşildağ'ın iddiasına göre senin cebine girmiş, dedi.